Everest dünyanın en yüksek dağı. Büyük Himalayalar'da Çin ve Nepal sınırında yer alıyor. Zirvesi 8848 metre yüksekliğe ulaşıyor. Her yıl 500 kadar cesur insan Everest'e tırmanmaya çalışıyor ve bunların birçoğu garip, mistik olaylarla karşılaşıyor. Tırmanış sırasında hayaletler gördüğünü iddia eden çok sayıda dağcı bulunuyor. Everest'in ruhlarına kendine saygısı olan her dağcı inanmalı ve geri dönemeyenlerin anısını onurlandırmalı. Bugüne kadar Everest'e tırmanmaya çalışırken yüzlerce dağcı hayatını kaybetti. Çoğunun cesedi maalesef hala bulunamadı. Birçok kişi bu dağdaki karların düzgünce gömülmemiş birçok cesedin üstünü örttüğü gerçeğini biliyor. Birçok şüpheci tırmanışçıların bahsettiği hayaletleri yüksek rakımlarda oluşabilecek bazı psikolojik ve biyolojik nedenlere bağlasa da, modern bilim tarafından bile hala açıklanamamış olayların da örnekleri bulunuyor. 1975 yılında Everest Dağı'na yapılan keşif gezisinde bulunan İngiliz Nick Escott inanılmaz bir olayla karşılaştı. Bu olay onu resmen allak bullak etti. Dağcı iplerin yardımıyla 5. kampa tırmanıyordu. Ay ışığı etrafındaki her şeyi aydınlatıyordu. Karlar karanlıkta parlıyor gibiydi. 4. kampın 60-70 metre yukarısına tırmanırken birden arkasında bir insan silüeti fark etti. Bu gizemli yol arkadaşı sessizce dağcıyı takip ediyor ve sendelediğinde o da duruyordu. 5. kampa ulaştığında Escott telsizden kendisini kimin takip ettiğini öğrenmeye karar verdi. Kendisine kimsenin onu takip etmediği, ancak keşif ekibinin üyelerinden biri olan kameraman Mick Bork'un o akşam öldüğü söylendi. 2004 yılında zor ama başarılı bir tırmanışın ardından dağcı Sherp Dorj inanılmaz bir şey gördü. İnsan silüetlerine benzeyen gölgeler üzerinde beliriyordu. Yaklaşık 10 taneydiler. Hayalet gölgeler yarı saydam kollarını ileri uzatarak ısınmak ve yemek için yalvarıyorlardı. Korkuya kapılan Dorj hızla döndü ve inişine devam etmek için acele etti. Hikayesini daha sonra gazetecilere anlattı. Röportajından sonra Nepal Dağcılık Örgütü Başkanı Ang Tsering bunların ölen dağcıların ruhları olduğunu ve düzgün bir şekilde gömülene kadar rahat etmeyeceklerini öne sürdü. Bu olaydan sonra Nepalliler her tırmanışlarında ölü dağcıların ruhlarını yatıştırmak için bir ritüel gerçekleştirmeye başladı. Yamaçta ardıç dalları yakıyor, pirinç serpiyor ve dualar okuyorlar. Yaygın inanışa göre bu ritüel ölüleri ısıtıyor ve açlıklarını gideriyor. Bir başka hayalet olayı ise Everest'i özel oksijen ekipmanı olmadan tek başına tırmanan efsanevi İtalyan dağcı Messner tarafından anlatılmıştır. Messner'in rasyonel aklı ve tarafsız yargısıyla birçok kişiden farklı olması dikkat çekiyor.
Zirveye yaklaşırken aniden gittikçe yaklaşan sesler kulağına gelmeye başlamış. Yarı saydam havada Messner 1924 yılında iki dağcının öldüğü noktada dağın yamacında yavaşça dolaşan figürler görmüş. Ruhlar onu yanlarına çağırarak ısınmak ve yemek için yalvarmışlar. Ancak şok geçiren ve korkan dağcı oksijen yetersizliğinden hayal gördüğünü düşünüp planladığı rotayı izlemeye devam etmiş. Yüksek irtifalarda havanın oldukça seyrek olduğu ve bu irtifada insan ruhunu etkileyen güçlü ultraviyole radyasyonların bulunduğu bir sır değil. Kuşkucular, dağlardaki hayaletlerin ve ruhların seyrek hava ve oksijen eksikliğinin neden olduğu halüsinasyonlardan kaynaklandığını iddia ediyorlar. Buna göre bu halüsinasyonlar sadece yüksek irtifalarda meydana gelmeli. Fakat bu hayaletlerle karşılaşmalar daha düşük irtifalarda da meydana gelmiş. Ezoteristler bunun tam tersini iddia ediyor. Onlara göre bu tür aşırı çevresel faktörler insanda görünmeyeni görmek için inanılmaz yetenekler uyandırıyor. Yüksek irtifaların seyrek havasında insan bilinci değişime uğrar. Duyusal algı keskinleşir, bilimin henüz açıklayamadığı farklı bir gerçekliğe kısa süreliğine girebiliriz. Dağcılardan zirveye ulaşamayıp ölenler, dağın kuzey yamacında zirveye yakın bir yerde bulunan Gökkuşağı Vadisi'ne gömülmüştür. Burası adını mezarlıkta renk feneri olarak duran parlak cesetlerden alıyor. Parlak ve neşeli ismine rağmen burası dağdaki en korkutucu yerlerden biri. Binlerce dağcı zirveye çıkıyor ancak sadece birkaçı tırmanışı başarıyla tamamlıyor. Ve her yıl çok az kişi yenilgiyi kabul edip hayatta kalmak için kampa dönüyor. Yolculuğa devam eden inatçılarsa genellikle sonsuza kadar dağda kalıyor. Bu korkunç bir durum. Çünkü cesetleri karda saklanıyor ve soğuk çürümelerini engelliyor. Böylece bu doğal açık hava morgunda cesetleri sonsuza dek kalıyor. Ne kadar çok insan ölürse zirve yolunda o kadar çok ceset birikiyor. Ancak tehlikeli olan sadece Everest'e tırmanmak değil. Bazen bu gizemli dağın eteklerinde olmak da hayatı tehdit ediyor. Bir dağcı, jeolog ve çevreci olan Jim Davidson, 2015 yılında 7.8 büyüklüğünde bir deprem meydana geldiğinde Everest yakınlarında tek başına kamp yapıyordu. O gün dağdaki 18 kişi hayatını kaybetti ve Nepal'le komşu ülkelerdeki 9000 kişi Everest'in tarihindeki bu en kötü gününün etkisini hissetti. Bu tek bir günde gerçekleşen en yüksek ölü sayısıydı. Davidson felaket bölgesinden ancak 11 gün sonra helikopterle kurtarıldı ve bu süre boyunca başkalarını kurtarmaya devam etti. Ve bir yıl sonra dağa geri dönmeye ve en tepeye tırmanmaya karar verdi. Artık 50'li yaşlarındaydı ve günde ortalama 4 saat, bazen de 12 saate varan antrenmanlar yapmak zorundaydı.
Riskleri mümkün olduğunca en aza indirmek için sabahları ve gece geç saatlerde çalışıyordu. Ve sonunda Davidson uzun zamandır hedeflediği amacına ulaştı ve Everest'in tepesinden eşine şöyle yazdı: "Dünyanın çatısında duruyorum." Mayıs 1996'da Everest'te gerçek bir yoğunluk vardı. Birkaç keşif ekibi dünyanın en yüksek dağına tırmanmaya çalışıyordu. Fırtına trajediye yol açtı. 4 ekipten 9 dağcı 2 gün içinde öldü. Hayatta kalanlar kitaplar yazdılar ve düzinelerce röportaj verdiler. Bu kitaplardan en ünlüsü Amerikalı gazeteci ve dağcı Jon Krakauer'ın In Thin Air adlı kitabı. Enteresan bir şekilde o gün olanlarla ilgili tüm dağcıların ifadeleri birbirlerinden farklıydı. 10-12 Mayıs 1996'da Everest'in yamacında neler olduğu bugün bile tam anlamıyla bilinemiyor. Dağlar genel olarak gizemli yerlerdir ve bir mıknatıs gibi dağcıları çeken dünyanın bu en yüksek zirveleri, görünen o ki uzaylılar tarafından izleniyor. Dahası, dağcılar onların aparatlarını neredeyse her yerde görüyorlar. Tabii ki dağcılar Everest'te UFO'ları izlemek için gitmiyorlar. Ama bazen yanlışlıkla gözlerine takılanlar ya da fotoğraf veya videoya yakalananlar oluyor. Örneğin ünlü dağcı, dağ zirvelerini fethetmekle ilgili birçok belgeselin yönetmeni olan David Breashears birkaç yıl önce Everest ve çevresindeki görkemli dağların fotoğraflarından oluşan eşsiz bir mozaik oluşturdu. Bu bir yandan iklim değişikliğinin Everest'i nasıl etkilediğini dünyaya gösterme çabasıydı, diğer yandan da dünyanın en önemli zirvesinin neredeyse 500 kareden oluşan panoramasını yapma arzusuydu. O ve asistanları bu panoramayı oluştururken dağları çeken kameralardan birinin objektifine bir UFO'nun gireceğini hiç düşünmemişlerdi. Ama bu oldu. Panorama görüntüsü biraz yakınlaştırıldığında kuzey zirvenin hemen üzerinde gökyüzünde garip bir nesne görebilirsiniz. Buradaki nesne klasik bir uçan daireyi andırıyor. Bunun UFO olduğu düşünülüyor. Çünkü bu irtifada hiçbir drone veya helikopter uçamıyor. Ne yazık ki diye yazıyor David, bu konuda ek bir bilgi yok. Sadece Everest'in üzerinde her ciddi dağcı için çok gizemli ve inanılmaz derecede çekici olan uzaylıların nasıl kolayca uçtuklarını görmek ilginç, hatta belki de tırmanan insanları izliyorlar. Bizim hakkımızda ne düşündükleri merak edilesi. Özellikle de insanların dağlarda nasıl öldüklerini ya da zirveye ulaşmak uğruna bazen nasıl insanlıktan çıktıklarını gördüklerinde. Dağcılar bazen insanlıktan çıkmak zorunda kalıyor çünkü Everest'e tırmanırken ciddi bir şekilde tökezleyen, örneğin bacağını kıran bir dağcıya, yıllarca bu zirveyi tırmanmayı planlayan, bunun için çok para harcayan diğer dağcılar bu hayallerinden vazgeçmemek pahasına ona yardım etmeden yanından geçip gidebiliyor.
Dağcının görüntülerini analiz eden UFO Gözetim Bürosu, 51. bölge olarak adlandırılan bu bölgede gizli yeraltı üsleri olduğunu bildirdi. Hindistan ve Çin arasındaki bu sınır bölgesine neredeyse hiç ulaşılamıyor ve birkaç yıl önce gizliliği kaldırılan dosyalar 1968'den beri burada 7 UFO gözleminin kaydedildiğini gösteriyor. Bu, dünya dışı varlıklar ve UFO'larla ilgilenen insanlar için inanılmaz ve şok edici bir bilgi. Everest'in zirvelerinde yaşanan esrarengiz olayları konuştuğumuz videomuzdan da bugünlük bu kadar. Pandora TR kanalımızdaki videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Yakında yeni videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.